Bilge yollamış galiba. Çok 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 hoşuma gitti. Birisi demiş ki bak birisi hakkında şunları duydum, şimdi anlatacağım. Anlatma demiş. Gözünle gördün mü demiş. Görmedim. Öyleyse anlatma demiş. Anlatacağın şeyler iyi miydi demiş. Bilmiyorum, pek iyi değildi demiş. Öyleyse hiç hiç anlatma demiş. Peki burası çok güzel. Anlatacağın şeyin bana faydası var mı demiş. Bana faydası yok deyince sana faydası yok deyince. Öyleyse niye anlatıyorsun bana ne demiş. Yani birbirimize anlattığımız şeyler de faydalı olan şeyler olmalı ki zamanımızı boşa geçirmemiş olalım. Yoksa dedikodu, o kötü, bu fena, bu şöyle, bu böyleyle geçirirsek hem negatif enerji yükleniyoruz boşu boşuna. Kimse değişmiyor çünkü. Hem de yani ne gereği var ki? Ne gereği var? Zevkli ve tatlı geçireceğimiz, Allah diyeceğimiz zamanı olmayan kulların hayaliyle geçiriyoruz.